Yine bir meslektaşın dedi ki Nisan-Mayıs aylarında konut fiyatlarının maliyetinin altına düşmesini bekliyorum. Alacak olanlar bu uyarımı dikkate alsınlar, konut düşünenler dedi. E, Nisan ayında konut fiyatlarında böyle bir düşüş fikri sana ne anlatıyor?
O ben buna benzer bir hareketin yaşanmasının sadece bir koşula bağlı olduğu.
Mantıklı mı?
Bunu üretenin, evi üretenin, müteahhidin çok zora girmesi lazım. Onu likite çevirmeye, paraya çevirmeye, konut stokunu ürettiğini bir şekilde paraya çevirmeye mecbur kalması lazım. Anca böyle bir ortam oluşursa bu söylediğimiz gerçekleşir. Türkiye'de de böyle bir bolluk, böyle bir yokluk, evin bol olduğu, müteahhidin de elinin çok sıkışık olduğu bir ortam şu anda yok. O yüzden böyle bir beklentim yok. Faizler de aşağıya doğru gidiyor ya, o söylenileni de tam tersine götürüyor bizi. Yani faizler bu söylenilen ancak ev çok bol olacak, talep çok az olacak, müteahhitin eli çok zorda olacak, bir şekilde likite dönmeye çalışması gerekecek ve faizler de insanlara ev almaya da kredi alma imkanı vermiyor olacak. Bunların hepsi bir araya gelecek ki bu söylediğiniz olacak, bence olmayacak.